Ne? Yeter. Yap yap bitmiyor. Ders nedir ya? Çok saçma. Ne? Hem aynı anda İngilizce yapmaya çalışıyorum. Hem aynı anda matematik yapıyorum. Buradan farklı İngilizce, buradan kaynak kitabı İngilizce. Aynı anda yaparken buradan defteri bir şeyler yazmaya çalışıyorum. Orada bir bunun ismini unutuyorum. Yanlış yapacağım. Matematiğe geçiyorum. Düzelir diye yapıyorum. Bir şey olmuyor. Yeni kelimeler öğrenemiyorum. Bunu yaparken ya yeter artık, yapmayacağım ulan. Yapmıyorum lan ben. Matematik nedir? Öf, kafanın girin lan siz de bir. Geri git, geri git. Ya, hiçbir ders yapamam. Umurumda değil. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte. Şimdi. Hani şey neydi lan? Burada işte en iyi kılıççı olma oyunu arıyoruz. Burada biliyorsunuz zaten ben bir tane kılıç aldım arkadaşlar. Böyle ikili bak. Ama bir dakika lan, bu tahta mı? Bu tahta değilmiş. Ucu da sivri. Bayağı bir sivri arkadaşlar böyle falan diye. Şurada işte kaleler var, biliyorsunuz siz de zaten gördünüz. Şimdi şuradan iki tane hediyemiz varmış. İşte hediye var arkadaşlar. Hediyelerimizi aldık. Ya birisi de var. Ben video çekerken hep odaya geliyorlar gidiyorlar. Yeter artık ya. Öf. Hani. Şimdi bugün arkadaşlar boss'u öldüreceğiz artık, yeter. Sinirlendim bak. O boss gelsin, abone olup like atmayı unutmayın. Bak artık bunlara tek atıyorum yani. Oyun piçi dondu yine. Sonra hepsini çok iyi, çok rahat bir şekilde öldürebiliyorum. Bak karton kesici verdi bana. Şimdi buradan hemen şunu bir öldürerek gebertelim be arkadaşlar. Eğer bu boss'u öldürürsek 380k para geliyor. Bakın şurada yazıyor. İnanmıyorsanız eğer. Siz eğer inanmıyorsanız bak arkadaş burada yazıyor. Bir dakika lan. Birisi geldi vurdu buna ya. Ya yürü git, ben kendim öldüreceğim ya. Siktir git. Çalma bak ha. Siktir git ya. Siktir git. Orospu çocuğu. Neyse.
Bak küfür etmez de küfür ettiriyor hayvan. Buradan çift kesici diye şey aldım. Bak köpek geldi çaldı. Ben dandik bok gibi kılıç aldım. Ben bunu öldüreyim bir dakika. 150K gücüm var lan, nasıl güçlüysem ben de artık yani. Bunu da bok gibi yakmış da iğrenç kokuyor ya. Öf. Siktir git, dumanlara bak amına. Dumana bak, duman ne? Bu duman ne ya? Püh. İğrenç kokuyor. Hayvan yakmış yine. Saffet'im ölmezsin değil mi lan kokudan, dur camı açayım. Kokudan ölme. Bok gibi kokuyor bu ya. Dumana bak ya. Dumana bak. Duman görünmez tabi, bilmiyorsunuz. Aç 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 aç. Hadi fuck you duman bu o tarafa doğru. Biz de videomuzu çekek o zaman. Şimdi arkadaşlar. Aa, dur lan hocam ben gözüküyorum. Hemen böyle çekeceğim birazcık. Şimdi buradan arkadaşlar şu boss'u ben tekrar öldüreceğim. Kılıç verdi de bok gibi kılıç. O ne lan öyle? Oğlum burada ben boss'u öldürüyorum. Boss'u bak gebertiyorum boss'u ha. Ama bana güzel bir şey vermiyor. Ayıp yani. Bak geberttim onu. Bak geberttim. Hadi ver bana bakayım. Abi bu oyunda sorun mu var? Ben öldürdüm boss'u o kadar. İşte. Aç kapıyı. Kral Noob. İşte bu Kral Noob değil mi abi? Bak. Bak. Bence bu gerizekalı arkadaşlar. Anlamıyor bu oyun. Anlamıyor, anlamıyor. Neyse boss öldürdük arkadaşlar ya. Diğer dünyaya gidemiyoruz. Neden onu? Ben onu bilmiyorum şu anda. He tamam. 380K parayla. Tamam aldım. Gidelim hemen. Nereden gideceğiz? Buradan gideceğiz. Gel bakayım. Açın lan kapıyı. Oğlum nereden gireceğiz? Bak küfür ederim bak ben bir küfür ederim. Ulan arkadaşlar. Aa buldum durdum bir dakika. Başlangıçta vardı arkadaşlar ışınlan diye bir şey. Oradan gideceğiz. Çekilin lan önümden. Oğlum bak atlarken havadan uçuyorum. Bak bak. Bak şimdi. Arkadaşlık. Öldüm amına koyayım. Gebereceğim. Gebereceksiniz. Ulan ben geliyorum. Oh kendiler. Şeker dünyasına geldim. Müziğe bak. Müziğe bak.
Çok güzelmiş müzik ya. Abi her yer şeker şu anda var. Şu evi bile yemek istiyorum ben. İstilacı misafir. Senin önüne bacını kanını kaç canları var? 8 milyon mu? Bir dakika bir dakika. Pet kaç lira arkadaşlar? Pet. 199 kamp. Hocam bokunu çıkarmış bu da ya. 85 milyon para ne ya? Neyse ama bence bayağı para vermesi lazım. Yoksa öyle yaparım onu. Şurada arkadaşlar bir tane daha farklı bir yer ya. Bir dakika göstereceğim size. Bakın şurada arkadaşlar bir tane daha yeşil bir yer var da burası nereye? Hadi parkı. Wow! Suyun üstünde yürüyen ilk insan oldum. Hem de hiçbir şey yapmadan. Normal salak gibi. Oo abi kek giymiş lan üstüne kekimizi yerim bak. Döverim sonra sizi. Ben ne yapacaktım sıçayım? Ya şu siktirsin gitsin ha. Ben bu adamdan nefret ediyorum. Ya yok da o adam bu adam değilmiş. Bir dakika o farklı bu farklı. Bak bak bak. Ben oradaydım arkadaşlar. Bak. Aş. Bir dakika hocam ya. Bir dakika ben gemiye gideceğim. Bakın ben şuradaki haritaydım. İşte ben şimdi ışınlandım geldim artık ben buraya kardeş. Düşmesem daha güzel olacak da. Bir dakika. Güzel. Hala paralar aynı. Oo şeker diyarına geldik. Burada bokunu çıkarmış. Her şey yükselmiş, yükseltmiş. Parasını arttırmış. Şeker kameraman adam. Sen ne diyorsun? Bunu ne? Dokunun. Ne var lan? Bu dağınıklığı temizlememe yardımcı olabilir misin? Şekerimi bir... Ne şekerimi bir? 12 çarpı gingenle abı çıkararak başlayın. Onları yemeyin. Kabul ediyorum lan. Görev kabul ederdi de ben ne yapacağım hiçbir şey bilmiyorum ki arkadaş. Ginder Noob'u gebertecekmişim. Hangisi? Bu mu? Lezzetli bir diyor. Vallahi hiç bilmiyorum da arkadaşlar bakayım bir. Belki budur. Nereye gitti lan görev? Bak ya arka kaçmış. Altı kaçmış. Ölün lan geber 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 öl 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 öl. Adam da belli ki öldüren gebertiyor. Adamın kılıcına bak ama. Bakayım bu muymuş? Yani atmadı demek ki bu değilmiş. Dolandı da kaka. Kabarcık üflesi 100 güç mü? Abi ben ne öldürüm ne? Şu mu yoksa? Bir zencefil. Ben zencefil hiç sevmem ki kardeş. Ya sen de bir yürü git şuradan.
Kardeş, sen bana görev diyorsun da kek mi yemeyeceğim ben? Bu ne diyor ki arkadaşlar? Dur, ben savaşta ödemeyeceğim sanırım. Bir göreve bakayım mı? Adama ben bir daha bir söyleyeceğim. Bir dakika, o ne diyor? Ya siktir iki kana be. Öf. Aa, bir dakika lan, bir oldu. Bir oldu. Bir oldu. Bir dakika, ben bunu mu öldüreceğim? Evet. Eksi kılıçta. Bir dakika lan, şu ödülümü almam lazım. Tamam. Arkadaşlar, demek ki bunları öldüreceğim. Eğer 3 olacak mı? O zaman arkadaşlar videomuz burada bitsin. Ben şöyle 12 tane daha zencefilli öldürürüm. Sonra beraber hemen geliriz. Şeker bıçağı geldi arkadaşlar. Bunu göstermek istedim ve 109 power ne ya? 109 power. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Şimdi hemen bunu da bununla bir gebert. Yine şeker bıçağı geldi. Çok güzel. Şimdi bakalım ödülümüz acaba neymiş ki arkadaşlar. Alak bakak bir. Ödülümü ve evet kabul et. Kabul, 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 kabul. Ödül vermedi. Dolandırıcı.